Ablam mı? Aa, şaka. Abla! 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 Abla!
Fatma.
Hey abla! Abla! Hey abla! Abla!
Kız kardeşim.
Hey abla!
Kardeşim.
Şerefsiz. Silahımı da aldı.
Ne konuşuyorsun hala orada be Dimitri? Toparlanın. Gideyiz.
Otur, otur.
Kalkın dedim.
Biz gelmeyiz.
Sana reis benim dedim. Bundan sonra benim söylediklerimi yapacaksınız.
Biz gelmeyiz.
Kalkın dedim. Kalkın be!
Bunları bırakalım Yorgi. Silah da vermezsin, ne işimize yararlar ki?
Doğru söylesin.
Ramiz Efendi. Ramiz Efendi sen ne yaparsın yorganın altında?
O kadın bu evden çıkmadan ben de buradan çıkmayacağım.
Ramiz Efendi bana bak. Bak kapagim atay ama.
Ne kadar atarsa atsın Fatma.
Ramiz Efendi. Ramiz Efendi. O benim ablam.
Olsun.
Ne, ne, ne olsun, nasıl olsun, ne demek olsun? Zaten senin inatçı kafandan ötürü o kasene görüşemedik.
Benim inatçı kafamdan ötürü öyle mi?
Öyle.
Sen o bastı bacak herifle, zengin herifle evlenirsin. Ne kadar uğraşmışydı. Unuttun mu?
Tey, Ramiz Efendi, o kasene geçti sana ne oldu bilmem. Hadi çık.
İsterse yüz sene geçsin Fatma. O kadını gördün mü hep o günler geliyor aklıma. Çıkmayacağım, çıkmayacağım, çıkmayacağım.
Ramiz Efendi, Ramiz Efendi bak seni gören adam sanar ama kızancıklardan farkın yok.
Çıkmayacağım.
Haydi, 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 haydi.
Çıkmayacağım.
Çıkacaksın. Ablamla barışacaksın Teoka, haydi.
Barışmayacağım, barışmayacağım, barışmayacağım.
Barışacaksın. Ba- barışacaksın dedim.
Barışmayacağım.
Öyle mi?
Ulan!
E, ey öyleyse.
Beğendiniz mi bebekleri?
Beğendik.
Ha. Ananız kuyumcu Mehmet Efendi ile evleneydi, bu evde olacak idi bebekler.
Öyle mi?
Öyle. Ananızı çok beğenidi. Çok isteydi evlensinler. Sonra o sütçü babanız çıktı.
Bağırdı sütçü, sütçü dolaştı evin etrafında. Üle aldı ananızı.
Hey, abla, ne anlatırsın kız şeylere? Hala mı yirmi beş senelik masalları anlattırırsın?
Anlattıracağım. Ömrümün sonuna kadar anlattıracağım, susmayacağım.
Hey abla, bak, bilim sevmeysiniz birbirinizi. Bilim dargınsınız ama o benim kocamdır, lazımdır sevem onu.
Sevesin mi lazımdır?
Ey.
Niçin lazım sevesin? O çirkin yüzünü mü, o kart sesini mi?
Bizim bağımız çirkin değil.
Dil çocuğum, dil, dil, dil.
Ey, ey, değil. Değil. Ne yapar yukarıda? Niçin inme aşağıya?
Ee, enmey abla. Hem biliyor musun niçin enmey?
Niçin?
Ee, sen gitmeden istemeymiş çıksın yataktan. <laughs>
Ey, o enmesin ben de gitmeyeyim.
Abla, zaten kimse demey sana gidesin. Bak ben ne isteyeyim biliyor musun? Ben isteyeyim hem o ensin aşağıya hem de sen gitmeyesin. Ben isteyeyim bu dargınlık bitsin.
Bitmez. Bitmez kız kardeşim. <coughs> Bak. Ne vakit Emine doğmuş idi. Ben geldim. Bana ne dedi biliyor musun?
Ramiz mi? Ne dedi?
Bostan kazıkı dedi.
E sen de ona ayı dedin.
E, benzemeyim Allah aşkına Fatma.
Bizim bağımız iyi değil.
Dil, dil çocuğum dil, dil abla dil.
Ey ey değil değil değil.
Vahide.
Efendim Mustafa.
Ben düşündüm düşündüm.
Ne düşündün Mustafa?
Ben ve sen diyorum. Yani biz.
Biz yokuz Mustafa. Sen varsın, ben varım. Ayrı ayrı.
Ben bu akşam babandan seni istesem.
Ay! Ne?
Abla bu sana evlenme teklif etti. Duyayım Zarife. Duyayım da ben bunu sefte duymayayım. Daha evvel de duymuşum. Ne? Ne ne? Niçin şaşırsınlar bir şey yok ha?
Ha, ama doğru. Unuttum. Ben bir hayal ettim değil mi? Evlenemem seninle.
Şeytan de patlattır burnunun ortasına bir tane. Oynay benimle.
Bunu sana hiç yakıştıramadım.
Hiç.
E kızlar nerede Fatma? Hatice nerede? Vahide nerede? Zarife nerede?
Ee, abla sen bilmezsin başımıza neler geldi.
Ana Hatice ablam çaran mı?
Ey çağırın ne durursunuz haydi haydi. Hadi lazım e, gidin çağırın. Dikkatle gidin. Püh, tek kuruyalaka gelin haydi. Haydi.
Nereye gittiler? Çakırsınlar Hatice'yi.
Abla. E, Hatice evlendi.
Hatice evlendi mi?
E, evlendi.
Aşk olsun Fatma. Niçin haber vermediniz bana? Bilim bilim bilim. Senin kabahatin yok bilim. Kocan istememiştir haber veresin.